Asi ben seni ağaca çıkartmam.
Ağaca çıkmadan ne?
Hayır.
Yaprakları mı toplayacağım böyle?
Sallarız.
Sallayacaksın, ezilecek yere düşünce.
Olsun şey olmaz.
Ne olmaz, mecbur çıkmak zorundayım.
Sağlamlarını alırız.
Bak görüyor musun tepeleri? Tepeleri çıkmam lazım.
Hayır çıkamazsın.
Hakkını helal et.
Bak sen vallahi çıkartmam.
Ölürsem sebebi sensin.
Asi vallahi bak beni delilendirme sen.
Dün çıktım.
Kız!
Ne?
Ay ne yapıyorsun sen ya?
Dün çıktım ya, bak önce şuraya çıkacağım.
Başıma iş açacak ya Rabbim sen büyüksün. Asi ne yapıyorsun? Bak işte. Bak Allah'ını dedim çıkma.
Çıkmadan nasıl kayısı toplayacağım?
Ya bir şey olacak Allah sen.
Ah!
Sen var ya.
Panik yaptırıyorsun ama.
Ya Asi.
Heh.
Bak işte ya Rabbim sen büyüksün. Kız sen ne yapıyorsun? Aa gerçek çık.
Çıktım da.
Allah'ım ya Rabbim.
Of! Batıyor şeyler.
Asi.
Heh.
Bak üstüme <laughs> falan düşme.
Kötü durumdayım. Bacağıma bak.
Bak üstüme falan düşme ha. Tam alttayım.
Kendini düşünüyor, karıya bak.
Kız sen benim üstüme düşsen tamam ben bittim. Sen baksana sen benim üstüme düşersin.
Heh.
Sana bir şey olmaz ama bana olur. Bak tepeme geliyor ona göre.
Öyle mi diyorsun? Ya ne tepene geliyor?
<laughs>
Ona da mı dikkat edeceğim? Tişörtüm yırtıldı.
Asi.
Tişörtüm yırtıldı, bana tişört borçlusun.
Çıkmayaydın.
Duydun mu?
Ben sana çıkma dedim.
10 tane tişört borçlusun bana.
Salak. Bak işte. Ya gerçekten korkuyorum.
Salak mı dedim bana?
Asi in ya. Allah sen büyüksün. Ya Rabbi. Kız sen, ben seni göremiyorum ya fazla. Neredesin?
Nerede miyim? Buradayım ya.
Şeylerden, yapraklardan tam göremiyorum ben seni.
Yaprak. Şuna baksana, şu tepedekini almak istiyorum. Nasıl yetişeceğim oraya? Bu dal inceliyor gitgide.
Asi bak bir adım daha at. Yeminle bırakır giderim ona göre.
Nasıl toplayacağım ya?
Sen ne yapıyorsun? Tehlikeli iş yapıyorsun ya.
Tehlikeli sularda yüzüyorum.
Bırak kayısıyı. Dün topladık zaten.
Bunlar daha güzel. Bak dün gözüm bunlarda kalmıştı benim.
Asi yeminle korkuyorum bak yeminle. Allah. Of.
Tamam Asi yeter ya.
Of. Ya aldığımı da düşürdün.
Su da getirmedim. Ağzım kurudu.
Of. Gözüme girdi dal.
İn diyorum ben sana.
Toplamadın ki daha.
Kız sen
Ay.
böyle sirkele araya giden gitsin ya. O çürükleri biraz şey olur.
Sirkeleyim mi?
Vallahi hayır hayır.
Ne?
Ben buradayım. <laughs> Kız hayır Allah. Asi ne yapıyorsun ya?
Ya bir sirkele diyorsun. Bir sirkeleme diyorsun.
Al bak ezilen fazla yok.
Ezilmiyor mu? Yerden mi topluyor?
Bir tane öyle fazla yok. Bence öyle yapalım.
Sirkeleyim mi?
Tamam in ki vallahi korkuyorum Asi. Ya Rabbim söz dinlemiyor bu kız ya. Ah!
Ne oldu?
<laughs> Başıma geldi ya.
Bu böyle koptu.
Yeminle yüzüme başıma geldi.
Şunu alır mısın?
Neyi alacağım? Hayret bir şey.
Böyle koptu. Al bak, tek kolum çok ağrıdı.
Kız sakın onu hayret.
Koptu.
Bak sen bunu görmesinler.
Koptu, ne yapayım, bana takıldı.
Onu görmesinler, görmesinler. Eyvah. Geçen toplarken de kırmışlar.
Ha.
İndiremiyorum ya.
Neyi indiremiyorsun?
Aha. İndi. Eyvah eyvah.
Neyi indiremiyorsun?
Şuna bak yazık ya.
Ne yazık?
Kırdın ya dalı.
Lan sen benim kalbimi kırıyorsun, yazık değil de.
Senin kalbini kırmıyorum.
Dalın bir parçası kırılmış.
Sen oraya çıkma dedim ben sana. Ya baksana.
Ha.
İniyor musun?
Duy, ne?
İnsene oradan.
Dur öbür dala geçeceğim.
Allah korusun bak düşersin Asi ne olur.
Daldan dala.
Asi bak yapma.
Ya dur.
Allah seni var ya. Kız vallahi yapma.
Şu dala.
Hayır. Bak işte. Kız sen... Allah. Asi. Ölümü gör yapma bak.
Tamam, şuradakileri alayım, tamam.
Yeminle yapma. Allah'ını dedim yeminle yapma. Asi. Ben gidiyorum. Ah. Kız başıma düştü. Yeminle başıma düştü, ben sana sorarım indi. Asi Allah'ını seversen kız başıma düşüyor ya. Başım tüm kayısı oldu tüm. O şeyler de düştü başıma. Çürükleri.
Türkleri mi?
Vallahi bir yaşlık geliyor ha burada.
Yaşlık mı?
İşte kayısı. Aha eziyor. Asi Allah seni var ya. Bak sen daha sallıyor. Kız.
Sen aşağı inen.
Ne yapacağım?
Vallahi bunun acısını çok kötü çıkaracağım senden. Sen var ya.
Heh.
Ya ben şeyim tükendi Allah, hayır.
Saçıma fön çekeceğim mi?
Sen böyle yaptığın için hayır.
Bak atarım kendimi.
At.
Atarım kendimi.
Çekmeyeceğim Asi. Aynı tazı gibisin orada ha. Tazılara benziyorsun.
Saçıma fön çekeceğim mi?
Hayır. Sen beni dinlemedin, çıktın oraya.
Dinledim bak.
Bak sesim gitti, Allah'ını seversen in ya. Bak işte yüreğime indirecek ha.
Üreme organımı ne dedin anlamadım.
Yüreğime indirecek. Bizde öyle söylerler, bilmiyor musun? İnebilecek mi?
Şuradakini alayım.
Asi.
İneceğim. Dur, poşetim yırtıldı.
Sen onu bak. Bir saniye. Elimde şey... Ay. Kız onu öyle atsana. Sesim kısıldı hadi. At onu. Daha çıkma bir yere Asi.
Bir de
Allah seni var ya. Kız beni dinlemiyor ya Rabbim. Sen ne yapıyorsun orada? Ya bak bu tarafta merdiven olması lazım bak burada.
getir o zaman merdiven.
Nereden bulayım ben şimdi?
Üstü var dediler ya merdiven.
Bizde de var. Niye indirmedik?
Git getir. Yukarı çık.
Deniz'i gönderelim mi? Getirebilir mi?
He?
Deniz'i ama yok getiremez.
8. kata çık ve al.
Ah. Alırım. Nah alırım. İn oradan artık yavaş yavaş.
Of.
Asi yavaş.
Ay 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 ay.
Baksana.
Aa bak bu ağaçta var.
Asi.
Heh.
Allah'ını dedim. Ay. Şey yapıyorum Asi.
Efendim, efendim.
Kırmızı mı? Kırmızı mı?
Kıpkırmızı, ne kırmızı mı? Hayır.
Ya kolum ağrıdı.
Yukarı. Ah. Yukarı bas, yukarı.
Dur bir saniye. Şunu elime verdi. Yavaş. Nasıl ineceksin şimdi sen buradan? Ha?
Kapattın mı sen onu?
Yok.
Al şunu.
Yukarı mı? Ya şu Deniz nereye gitti ya?
<laughs> Çikitayı gezdiriyor. Ben atlayacağım buradan.
Ya sen beni var ya öldüreceğim bugün.
Yani boşu boşuna çıktım o zaman ben.
Asi.
Çiçek koparttım, kime vereyim?
Şu anda çiçeğin sırası mı?
Çiçeğin sırası değil.
Baksana duruma.
Anan kaldı burada rehin.
İsteyen var mı?
Dur bir saniye. Şunu Deniz kapatır mısın be?
Ay
Durdurayım mı?
Dur dur.
Tamam.
Tamam. Sırıkla düşüreceğim.
Yetişebiliyor musun? Bu taraftan Asi. Kız bu taraftan.
Bak inat yapıyor, düşmüyor. Neyi o taraftan? Neyi?
Hayır, hayır, hayır. Şşt, hayır. Deniz bir saniye. Deniz al. Deniz. Kimseye vermiyorsun. Ne oldu ya? Deniz sen niye onu veriyorsun?
Ne bileyim arkadaşım.
Sakın ha.
Sevmem ne bileyim. Kafana odun gelebilir.
Dikkat et.
Dikkat et. Ay bunlar düşmüyor.
Düşüyor ya. Sen <laughs> görmüyorsun. Aha düştü. Asi bu taraftan dene. Beni de bak işte, beni dinle.
Bana bak, emirler yağdırıp durma. Yapıyoruz.
Kes sesini.
Elimden gel.
Bak benim canımı sıkma.
Peki canın sıkılsa kaç yazar.
Sen beni dinlesene. Bak sen bak bak. Canım sıkılsa ne yazar ha?
Fön çekeceksin mi?
Sen bu dur sen dur dur dur.
Fön çekeceksin mi?
Sen dur sen.
Fön çekeceksin mi?
Hayır sen böyle söyle de ben sana fön çekeyim. Ay. Düşüyordum vallahi.
Hadi sıra sende, sen dök şimdi.
Hayır.
Şu odunu atacağım oraya.
Öyle olmaz.
Olur.
Bak. Kız bak işte.
Ağaçta kalmaz değil mi?
Kalır. Allah canım ya.
Bak. Aferin bana.
Ay. Bayağı oldu ama bak.
Çekil. Kafana gelecek, şu tarafa geçsene. Bak şimdi geliyor, dibime giriyor. 1, 2, 3.
Ha. Eh işte.
Bir tane düştü.
Tamam.
Nazara geldi.
Yeter yeter, bu kadar yeter. Kız bir sürü oldu Asiye. Kim yiyecek onu?
Ben yiyeceğim diyen kim ben?
Daha evde de var, yerim ben de, o kadar değil. İyi ben bu arada toplamıyorum Asi.
Ne?
Kayısı.
Ne olmuş kayısıya?
Ya bir şey diyeceğim de şimdi söylemeyeyim Asi.
Neyi toplamıyorum dedin sen?
Ben şu anda toplamıyorum. Başka şeyle meşgul. <laughs> Ay. <clears throat> Yavaş düşeceksin. Az önce Çikita'yla şey yapıyorlardı ya. Ona canım sıkıldı.
Ne yapıyorlardı?
Oyuncak gibi oynuyorlar.